Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Uzun zaman oldu video çekemiyordum. Ee, bugün de böyle bir boşluğum oldu. Sizler için bir video çekeyim dedim. Ee, Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin inşallah. Ee, bugün Ramazan'ın son günü. Bugün bir video çekeyim dedim. Ee, normalde zaten bir hafta oldu video çekmiyordum. İşte iş dolayısıyla içerik de bulamıyordum normalde. Ee, şimdi bir video çekeyim dedim. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar yaklaşık e, bir ay olmasa bile bir yirmi gün yirmi beş gün falan oldu bu bölgede video çekmeyeli. Biliyorsunuz ilk video üçüncü video olması lazım. Artık tam tahmin edemiyorum. E, bu mısırlar küçücüktü. Şimdi görüyorsunuz büyümüşler. Resmen e, yani adam boyu olmasa da bir yarım adam boyu olmuşlar. Bugün de böyle bir e, yürüyüş videosu yapacağım. Evde sıkıldım zaten. Herkül de zincirde e, gezdirme sebebim de e, yani söz dinliyor ama işte bağlanmak istemiyor. O yüzden e, evin yanına geldiğim zaman kaçıyor, bağlanmak istemiyor. Ben de daha önce de dediğim gibi bağlı kalmasından taraftayım. Çünkü biliyorsunuz arabalar var. Arabalardan dolayı yani. Burada bir şey olursa işte biz onun vebalini veremeyiz. Su akıyor, suya bakıyor. Su içecek mi? İçebilir de içmeyebilir. Hadi gidelim o zaman, su içmiyorsun. Hadi gel. Mısır bu kadar büyümüş işte mısırlar. Dün gece de e, yağmur yağdı. Yağmurun su birikintisi de artık burada. Hava da şu an serin. Yaklaşık bir haftadır e, havalar sıcak geçiyordu. Şimdi Ramazan'ın son günü. Havalar bayağı serin. Dün de serindi. Dediğim gibi ben de e, bırakmak istiyorum ama işte e, çok bağlanmak istemiyorum. O yüzden zincirde gezdirmek istiyorum. Bu arada biraz rüzgar var arkadaşlar. E, ne derece e, video iyi olacak onu bilemiyorum ama ses kalitesi. Herkül de çamura girmiş. Üstü çamur olmuş.
Hayır gel, oraya gitme gel. Buradaki mısırlar da büyümüş. Şimdi bu mısırlar e, ya sılaçlık ya da tohumluk, artık bilemiyorum. Tam Herkül'ün havası. Havada serin, güzel bir hava var. Ağaçlar esiyor. Hani şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ee, video içeriği bulamadığım için hani sürekli video atmak istemiyorum. Atmıyorum da daha doğrusu. İşte iş dolayısıyla vesaire, yasak dolayısıyla, yorgunluk. Bunların hepsini toplarsak çok video çekemiyoruz. Ama dediğim gibi ilerleyen zamanlarda yine bakalım çekmeye çalışacağım. Bu arada şöyle söyleyeceğim. Beslenme ile ilgili birkaç arkadaş da geçenlerde mesaj atmıştı. Onlara cevap verdim. Bazılarına veremedim. Ben günlük, yani günlük tavuk kırıntısı veriyorum. Bulabildiğim sürece içerisinde. Bulamadığım zamanlarda ekmek kırıntısı ve yemek veriyorum ama mesela bir ay boyunca ortalama yirmi beş gün rahat bir şekilde tavuk kırıntısını yiyor. Hani temin ediyorum yani. Fazla alıyorum. Kedilere, köpeklere de veriyorum zaten. Kasa şeklinde. Şimdi bir de derenin oraya gideceğiz. Derenin orada su varsa derenin orada belki hem su içer hem yıkanır, yıkanmak isterse. Derenin orada su olmadığı için geri döndüm.
Gel bakalım, hadi gel. Orada bir köpek gördü galiba. Aynen. Hadi gel. Gitme onun yanına, hadi gel. Bu da burada enerji fabrikası var. Deposu diyelim yani. Oraya bakan bir köpek muhtemelen. Geçenlerde de gerçekleşti. Burası da balıkhanenin girişi. Şimdi biliyorsunuz bir de e, arkadaşlar bu e, bu bölgeler kırsal bölge olduğu için hani e, çok jandarma, polis bu bölgelere gelmiyor. Daha çok aşağılarda geziyor. Hani burada yakalansak bile herhalde ceza yazarlar diye düşünüyorum. Yazarlarsa da canları sağ olsun. Herkül, yoruldun mu? İşte bu arada Herkül'e e, tasma siparişi verdim, gövdeli boyunlu. Bu koronadan dolayı daha e, kargoya bile vermemiş aldığım mağaza. Şu an zincirde zincirde sağlıklı olmadığını ben biliyorum ama ne yapayım? E, kendi imkanlarımla yaptığım tasma olsun, ip olsun, onlar hep sıyırıyor, kaçıp gidiyor. O yüzden şimdilik bir süreç gelene kadar zincirde kalacak. Mısır'ın bu tarafı neredeyse bir adam boyu olmuş. Buralar daha fazla herhalde sulanmış. Bir de e, normalde video atma, atmayacaktım. E, birkaç arkadaş mesaj atmış. İşte abi mesaj gelmiyor. Kardeşim e, şey pardon mesaj gelmiyor diyorum. Abi e, video gelmiyor veya kardeşim video gelmiyor, işte video atar mısın diyorlar. Hani insanlar biliyorsunuz artık e, devir evde televizyon değil de artık telefonla vakit geçirme devri. Herkes telefonla oynuyor. İşte YouTube'a giriyor. Instagram'a giriyor, Face'e giriyor. Herkes bir arayış içerisinde.
Biz de elimizden geldiğince video atarız inşallah. Yaklaşık e, evden burası bir on dakika on iki dakikalık bir mesafe. Videoyu çünkü biraz aşağı e, mahallenin başında başlattım. Susamış. Hatta <laughs> suyun içine bile girdi serinlemek için. Temiz yerlerini de buluyor. Haydi bakalım gidelim. Çamurdan gidiyor serinlemek için. Zaten son bir haftadır e, yıkıyorum kendisini. Yıkadıktan sonra da e, hemen atmıyorum. Dış parazit damlaması var. Çünkü e, sürekli yaz aylarında yıkadığım için. Şimdi eve dö- e, eve dönüş zamanı. Buradaki de Herkül'ün arkadaşı. Burada bir köpek var. Dün getirdik, öyle bir test yaptıralım dedik. Birbirlerine bir şey yapmadılar. Bu da arkadaşımın köpeği olduğu için onu videoya çekmedim. Dün gece miydi? Ondan önceki gece hatırlamıyorum tam. Tamam, otur bakayım. Otur. Otur bakayım, gel. İşte hayır. Tamam. Zincirde böyle. Tamam, gel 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 gel. Tamam. Tamam tamam, başım ağrıdı. Hadi gel. Zincirde böyle. Ee, normalde yaklaştırdık birbirlerine, herhangi bir şey yapmıyorlar.
Çünkü e, dün mü, dün gece değil herhalde, ondan önceki gece denedik diye biliyorum, hatırlıyorum. Öyle birbirlerine yaklaştırdık. Çünkü o iki yaşında olsa, bu da üç buçuk yaşında olsa hem onu genç gördü. Artık bir de birbirlerini sürekli gördükleri için şu an zincirde tepki yapıyor. Normalde e, yaklaştırdığın zaman hiçbir şey yapmıyorlar birbirlerine. Herkül bir şey kokusu hissetti, ses duyuyor herhalde. Arkadaşlar bugün de böyle bir video oldu. Hepinizin Ramazan bayramını e, kutluyorum. Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Allah tuttuğunuz oruçları inşallah kabul eylesin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı akşamlar.